Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle sonuna kadar izleyemeyeceğiniz bir rahatsız edici videoyla karşınızdayım. Dediğim gibi bu videoyu sonuna kadar izleyemezsiniz. Videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi oraya bekliyorum. Videoma like atıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de sıfır T L'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Hazırsanız dünyanın en rahatsız edici videolarıyla karşınızdayım. Sahnedeyken ablanın bacağının oralarda kocaman bir böcek geziyor ve abla bunun farkında değil. Abla nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Belki de şu an farkında ama çaktırmıyor. Çünkü sahnede çığlık atacak hali yok ya. Abi gel. Aa, fark etti galiba. Çok kötü. Abi bana böcek göstermeyin ya. Hadi inek dili yiyelim. Evet. Abi çok kötü ama o dili ısırdın mısırdın, kocaman derisi falan var. Ya hiç hoş değil ya. Aramızda dil yiyen var mı? Ya nasıl bir dokusu var, nasıl bir tadı var? Bir yorumlara yazar mısınız? Dil nedir ya? Bu kadar sert bir et. Bu ne ya? Abi bir berber videosu, kuaför videosu falan mı? E ne olmuş? Tara bakayım. Allah Allah, bir şey yok. Bur Aa, ablanın saçlar yanmış. Geçmiş olsun abla. Vallahi saçları galiba sarıya boyattığın için saçlar yandı. Abi de acaba fake mi atıyor yoksa harbiden bilmeden mi yaktı bu saçları bilmiyorum ama ablanın saçlar gidik. Baksanıza dökülüyor. Abla şimdi onları görünce ne olacak? Sizin başınıza böyle bir şey gelse ne yaparsınız? O ikisinin tadını bir düşündüm de. Sosis var ağzımda şu an. Sonra gittim diş macunu sıktım ağzıma. Çok iğrenç yani, gerçekten böyle bir görüntüyü görmeye hiç ihtiyacım yoktu. O sosisi yerken o mentol tadı, o böyle iğrenç iğrenç, <laughs> çok kötü ya. Çimen değil mi ya bu? Çimen ice cream. Nasıl ya? Çimenden dondurma mı yapacaksın? Yani bence o kadar da ah, aa, bak o kadar da iğrenç değil ama o diş ön dişleriyle ısırdı ya, ben orada bittim ya. Abi bir dondurmayı nasıl ısırabiliyorsunuz ya? Ben ısıramıyorum mesela. Yan dişlerimle falan da çiğneyemiyorum. Böyle dişlerim donuyor zaten, ön dişlerim hemen donuyor, ağrıyor. Dondurmayı ısırarak yiyebilen bordo berelidir. Hep böyle saçma sapan görüntüler mi çıkacak bu videoda? Gerçekten yani siz sonuna kadar izleyebilirsiniz de ben sonuna kadar çekebilecek miyim acaba bu videoyu? İçinde kırmızı az pişmiş et, üzeri donut gibi. İnşallah Photoshop falandır çünkü çok iğrenç olur ya. Üstünde krema, çikolatayla kırmızı et ve zaten de en sevmediğim şekilde kanlı kanlı az pişmiş falan. Ne kadar iğrenç bir görüntü ya bu. Peki bu dünyanın en saçma asansörü değil mi? Abi üçgen şeklinde asansör mü olur? Bir insan şu asansöre binebilir mi ya? Yani şunu yapmak yerine ne bileyim halat koyup insanları aşağı sarkıtsaydınız vallahi daha mantıklıydı. Ayrıca buraya kimse sığmaz yani. İki kişi sığmaya kalkışsa sıkıntı yani, inemezsin oradan. Enerji çorbası. Un gördüm, bal gördüm, kettle koydu, mikrodalgadan çıkardı. İğrenç bir karışım oldu. Ne oldu yani şimdi? Ne olduğunu da anlamadım. Ama niye öyle pişmeden çıktı? Bayağı enerji çorbası ya yani. Şunu içtikten sonra tuvalette bayağı enerjik olursunuz.
<sighs> Zor. Videoyu çekmek zor. Bir şey demiyorum, geçiyor. Bu ne ya? Yatak mı bu? Aa, bunu bildim ya. Abi yatağın içerisinde o kadar fazla örümcek var ki ev temizlemeye giden bir ekip çöp eve dönmüş bir evin içerisine giriyor ve yatağa böcekler kaplamış. Yani abi şu görüntüyü de izleyebiliyorsanız zaten bizi başka hiçbir şey yıldıramaz. <laughs> Yani ne görsek görelim hiçbir şey olmaz bize. Şu görüntünün iğrençliğine bakar mısın? Her yere örüm böcekler basmış. Abi koca koca böcekler. Ölmüş bazıları. Bazı, ay bir sürü hamam böceği yavrulamış oralara ve bunun içinde yatılmış. Belli ki yani bu yatakta yatılmış. Ama, ama böcek, böcek deme, deme ya, abi böcek, böcek deme bana. Elmanın altının yanda olması beni simetrik olarak biraz rahatsız etti. Yani şu an biraz sinirlendim. Onun altta olması lazım o oyun. Yanda niye oluyor güzel kardeşim? Acaba altında ne var? Ya şişenin kapağının şurada olması gibi bir şey yani bu. Suyum bitmiş. Bunu eskiden yapıyordum muzla falan diyor. You're welcome. Ne bu? Ay içi çürümüş muz mu? Yapma. Hayır. Hayır. Abi muz öyle yenemezdi ya. Yani bir muz anca böyle yenemezdi. O muzu bildiniz değil mi? Böyle içi kararmış, şekerlenmiş, böyle küflenmiş gibi bir tadı falan var. Bu tam şey ya, annemin yok ya yenir o muz dediği muz bu işte. <laughs> Abi dünyanın en gergin fotoğrafı ve en iğrenç fotoğrafı. Ne gerek vardı böyle bir challenge'a ya? Abi üç kişi o challenge'ı yaptınız mı ya? Şişe falan değil mi o? Gerçek değil o challenge. O camın önünde ne var ya? Abi bayağı korkunçlu bir şey var camın önünde. Ruh hastasının teki oraya beyaz bir şey asmış gelinlik gibi, tövbe estağfurullah. Gece uyanıp iki hava alalım diye şu pencereyi görsek bırakırız zaten. Bir sushi nasıl yenemez? Arkadaşlar işte bir sushi <laughs> böyle yenemez. Abi ne yaptın? Yani bu kırmızı et falan değil ki, bu sushi. Ayrıca üstüne sos falan döktün. Parçaladın öyle. E sen bildiğin bir türlü pilav falan gibi bir şeydin yani şu an. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu döneri alıp böyle kesip biçmek gibi bir şey ve sonra kaşıkla yemek gibi bir şey. Bu ne ya? Shrimps falan diyor. Shrimp benim bildiğim yengeç falan değil miydi ya o? Küçük küçük canlıları aldın, jelibon yaptın. Ondan sonra onları balığa mı attın? Çok saçmaydı ya. Niye böyle bir şey yaptın? Fotoğrafa üç saniye bakınca mideniz yanıyor. Hemen mide ilacı arıyorsunuz. Peynirli poğaçayla vişne suyundan daha kötü bir ikili. Kurabiyeyi portakal suyuna batırmak. Gerçekten şuram yandı şu an. Bak bildiniz değil mi o acıyı? Böyle gece şuranız yanar şöyle şuraya kadar. Su içersin geçmez. İlaç iki üç tane içersin geçmez. Bu diş fırçasına ne olmuş ya? Ben şu an ne olduğunu anlamadım. Diş fırçasının yanları var, ortası yok. E ne işe yarayacak bu diş fırçası? Arkadakinin de yanları var, ortası yok. Düşünüyorum böyle bir diş fırçası neye yarar? Abi hiçbir şeye yaramaz. Dişimin dışlarını mı fırçalayacağım <laughs> yani? Dişime değmezse ne işime yarayacak? Çocuklarımın pizzasını nasıl kesiyorum?
Abi bir pizzayı böyle kesiyorsan ben sana gideyim hemen bir tane rehabilitasyon merkezinden bir randevu alayım. Bence sen bir doktora görün. Yani hadi öyle kesmeni de anlarım da makasla pizza kesmek ne bileyim yani çok saçma. Çamaşır makinesinde havuç yıkamanın tam olarak olayı ne olabilir sizce? Havuç üreticisi falan olduğunu düşünüyorum da çamaşır makinesinde yıkanmaz ki. Ya da yıkanabilir mi? Şu an çok bilemedim ya ama yıkanmamalı. Ya kurutma makinesinde yemek pişirmek gibi bir şey bu. Oo abi o kocaman bir... <laughs> Ah. Ah, kelebek mi diyecektim. Aa, adamın elinde akrep var. Abi gerçek mi o? Gerçek. Bu adam bence gitmiş. Hadi kelebeği anladım, yazık böyle zararsız falan bir şey de. Elinde kocaman akrebi nasıl tutabiliyorsun ya? Ya da o kocaman böceği nasıl suratına koyabildin?
Ya da o kocaman böceği nasıl suratına koyabildin?
Abi ben böceği görünce evden kaçasım geliyor. Sen nasıl elinde akrep taşıyorsun ya? Bu ne ya? Kumsaldan ne çıkardı ya bu? Ne olduğunu hiç anlamadım. Allah Allah, saç mı bu? Ne bu? Ne iğrenç bir şey ya bu. Yosun muydu? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Yani anlasaydım muhtemelen iğrenecektim ya da korkacaktım ama anlamadım. Çok saçma bir şey yapacak bir tip var. Evet, pipeti yumurtanın sarısına batırıp çektin. Yani yapmaman lazım diye. Ona ekmek bansaydın daha iyi olurdu ya. Ayrıca pipetten bir şeyler çekip içinden yumurta gelmesi ne bileyim çok saçma. Abla sen ne göstereceksin bize? Saçma sapan bir şey gösterme ya. Abi, keçiye niye çiğ yumurta verdin? Keçi de ayrıca ne kadar güzel. Hayır, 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 o senin akraban. Abi insan akrabasını yer mi ya? Belki senin o kayınbiraderinin bir şeyiydi. Bak konuşurken <laughs> kusacaktım ya. Bu tavuklar niye yumurta yiyor?
Tavuklar niye yumurta yiyor?
Bayağı bir yamyamlık var yani <laughs> burada. Anlamıyorlar mı acaba kendi türlerinden bir şey olduğunu? Belki sen yumurtladın daha demin onu. Tırnak tasarım videosu değil mi ya bu? Evet yani saçma. Diş ipi şeklinde tırnak gerçekten <laughs> rahatsız edici yani. Abi niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Bayağı diş yaptı oraya, diş ipi. Al diğer tırnağındaki dişle de onu temizliyor. Neden? Sadece neden diye sormak istiyorum. <coughs> Sen de gör. Saçını tarayan bir adamın bir videosu beni niye rahatsız edebilir? Şu an onu düşünüyorum. Ne yaptın ya? Sen saçını yoldun mu? Ha yok, yapıştırma saç bu, tamam. Bir an var ya o kadar güçlü yaptı ki saçını yoldu falan zannettim. Ama zaten yapıştırma saç yani, bu beni rahatsız etmedi. Aa ne kadar küçük bir Huggy Wuggy. Animasyon tamam, Huggy Wuggy. Zıpladın oraya, küçüldün. Abi bu adamın animasyonları çok garip oluyor ya. Ondan sonra onu elimle tuttum. Animasyonun olayını anlamadım ama Huggy Wuggy'yi severim ben. Yenisi çıksa da oynasak. Abi üzerinde böcekler doluyor. Ha, nasıl rahat edebiliyorsun? Abi benim nefesim kesildi şu an. Bak ellerimin buraları kaşınmaya başladı. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Yani bunu benim izlemeye gerçekten enerjim yok. Ben buna dayanamam. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugüne kadar çektiğim en zor rahatsız edici videoydu. Kimler gerçekten sonuna kadar izleyebildi? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.